Doğuş Otomotiv, Türkiye'nin en geniş marka ve hizmet ağına sahiptir. E, Bayi Geliştirme Departmanı olarak on üç ürün grubunun bayi ağı yapılanma ve planlama faaliyetlerini sürdürmekteyiz. E, Görev ve sorumluluklarımız içerisinde kalite yönetimi ve bayi denetimleri, mimari süreçler ve bayi saha yönetim süreçlerini faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Bayi Geliştirme Departmanı olarak e, bayi ağı stratejinin planlanması, pazar potansiyel analizleri, bölge analizleri, e, bayi açılış ve kapanış süreçleri ve mimari proje takip yönetim sistemlerini takip etmekteyiz. Aynı zamanda çevresel sürdürülebilirlik, verimlilik artışı, gelişim, inovasyon projelerinde ekip olarak yer almakta ve fayda sağlamaktayız. Bu kapsamda iş ortaklarımız ve marka işbirlikleriyle sürdürülebilir bayi ağı yapılanması temel sorumluluk ve görev alanlarımız içerisinde yer almaktadır.